Bazen kızardın da bana, ah deli çocuk derdin. Hatırlıyor musun o günleri, ey vefasız? Sitemli sevgin, tuhaf bakışın, etkilerdin. Gitmezdi gözümden o bakışın yıldız yıldız. Ne kadar çok sevmiştim seni, canımdın heyhat. Haykırmak istiyordum ismini sokak sokak. Sanki, sanki sen vardın karşımda öyle köşe bucak. Dar geliyordu dünya bana, zindandı sensiz. Senden uzakta olmak ıstırabın hasıydı. Saatler, dakikalar sensizlik belasıydı. Sensiz aşklar, sevdalar hasretinin yasıydı. Şehirler sensiz ıssız, yalnızdım, yapayalnız. Ne oldu şimdi? Nerede kaldı? O günler neymiş? Ömür gibi demek ki her şey bir gün bitermiş. Unutacağıma, unutacağıma inanmazdım. Bak gerçekmiş. Belki de kurtuldum senden kazasız belasız. Ey vefasız, ey vefasız.